Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Önce sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Metin Özaslan, Ankara Kulübü Derneği Genel Başkanıyım. Bugün de Elmadağ Şubemizin açılışı, yeni şube mekanının açılışı için Elmadağ'dayız.
Açılışını yapıyorsunuz.
Ama maalesef cenazelerimiz var. Hüzünlüyüz biraz. Enerjimiz çok düşük.
Sayın Başkanım, bu açılışlar devam edecek mi? Başka projeleriniz var mı? Kısaca onlara da değinebilir miyiz?
Var. Var.
Buyurun.
Aslında Elmadağ'da da olan bir projemiz. Ankara Kulübü'nün hemen hemen tüm ilçelerimizde bizim 25 ilçemizde şubeleri var. Elmadağ'da bunlardan yani 25 ilçenin yaklaşık 20 civarında şubelerimiz var.
Kaç şube dediniz başkanım? Toplam? 25, evet. Evet.
Bu çerçevedeki en önemli projelerimizden birisi her ilçede bir konak.
Konak düşünüyorsunuz.
Şubelere tahsis edeceğimiz. Ama bu konaklar aynı zamanda ilçenin müzesi olacak. Yani burada düşündüğümüz bir Elmadağ Müzesi.
Etnografya müzeleri gibi diyorsunuz.
Aynen. İşte Elmadağ'ın kilimleri meşhur.
Evet.
Malum bolca Elmadağ kilimlerinin, dokumalarının sergileneceği, Elmadağ özgü değerlerin. Ankara'da bizim genel merkezimizde bir müzemiz var. Gezme imkanınız olduysa gezmediyseniz de bekliyoruz. Bir Ankara Kent Kültürü Müzesi orası.
İnşallah ki en kısa zamanda görürüz.
Kültür Bakanlığı'nın tescilli. İlçelerde yapacağımız konaklar da, müzeler de tescilli müzeler olacak ve birer kütüphane olacak aynı zamanda ilçelerde. Bu ilçeye ait tüm yayınların, kitapların, Ankara'ya ait yayın kitapların olduğu bir ihtisas kütüphanesi, ihtisas müzesi ve o ilçeye ait geleneklerin yaşatıldığı, yemeklerin yapıldığı, misafirlerin ağırlandığı mekanlar durumuna gelecek.
Örf ve adetlerimizin, değil mi? Evet. Evet.
Dolayısıyla böyle bir planımız var. 3-4 tane ilçemizde konağımız var. Birkaç tanesinde arsamız, buraları inşaatları yapacağız. İnşallah Elmadağ'da da güzel bir Elmadağ konağımız olur. Elmadağ önemli çünkü Ankara'mızın en önemli ilçelerinden. Dokumalarıyla, etnografik ürünleriyle, halk bilimsel değerleriyle, sazıyla, sözüyle öteden beri özel bir tavrı olan sazında işte Bayram Aracı'nın çok iyi şekilde temsil ettiği gelenekleri apayrı, düğün gelenekleri, işte sünnet gelenekleri, doğum gelenekleri, giysiler, bugün bile ablalarımızın giydiği o çintiler, mutfağı apayrı, yani bir Elmadağ mutfağı var başlı başına. Bunların hepsinin sergilenmesi, yaşatılması, tanıtılması gerekiyor. Ankara Kulübü olarak şubemizle birlikte biz Elmadağ'ımızı tanıtmak için tüm gücümüzle mücadelemize, çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Sayın Başkanım, yönetiminize ve size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Başarılarınız daim olsun diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Başka eklemek istediğiniz başkanım?
İşte acımız var bugün.
Evet.
Sabır diliyoruz. Merhumlara Allah'tan rahmet diliyoruz.
Amasra'da 41 şehidimiz var kömür ocağında ve Elmadağ'ımızda olmuş.
Evet, evet, evet.
Allah rahmet eylesin.
Böyle acılı günler.
Evet.
Maalesef bu ülke acılardan bir türlü kurtulmuyor. Ne diyelim, Allah'tan rahmet diliyoruz kaybettiklerimize.
Amin. Amin.
Geride kalanlara, yakınlarına sabır, başsağlığı diliyoruz.
Amin.
Diyecek de başka bir söz yok.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Önce sizi tanıyabilir miyiz?
Ömer Ağakurt ben. Ankara Kulübü Derneği Elmadağ Şubesi kurucu başkanıyım. Daha 3 yıl bu işi devam ettikten sonra genel merkez seçimlerinden sonra genel başkan yardımcısı olarak Ankara'ya gittim ben. Burayı Dinçer Atakan kardeşimize bıraktık. Dinçer Atakan kardeşimiz bir özveride bulunarak kendi dedesinden, babasından, kendi ailesinden kalan hanesinde, evinde konağı tahsis sözünü bize verdi.
Konağı tahsis etti diyorsunuz. Evet. Evet.
Orada tabii bizimki biliyorsunuz Kültür Derneği, bu Kültür Derneğimizin ilerideki çalışmaları için burada faaliyetlerde bulunacağız. 22 tane üyemiz var şu anda. Onları çoğaltacağız. Bizim amacımız gençlere hitaben, gençleri yanımıza alarak onlara Seymen kültürünü öğretmek, örf adetlerimizi yaşatmak, gelenek ve örneklerimizi yaşatmak.
Örf ve adetlerimizi, geleneklerimizi, göreneklerimizi,
Amacımız bu. Derneğin de zaten kültür derneği olduğu için amaçlarından birisi budur. Bugün bu açılışı yapacağız ve zannedersem ileride daha büyük katılımlar olacak. Bununla beraber Elmadağ'ın kültürel faaliyetlerimize devam edeceğiz. Ve şimdiden bu arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Bize katılan ve katılmak isteyen arkadaşlarımızı da derneğimize davet ediyorum. İyi çalışmalar olacak. Bizler de katkıda bulunacağız. O şekilde devam edeceğiz.
maddi manevi her zaman yanlarındayım diyorsun.
Yanlarındayız gayet tabii.
Evet. Efendim çok teşekkür ederim.
Tabii teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılarınız daim olsun başkanım.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Yakup Odabaşı, Ankara Derneği Kulübü Genel Başkan Yardımcısı, Gölbaşılıyım. Gölbaşı'nda 2009-2014 arası da Gölbaşı Belediye Başkanlığı görevini ifa ettik. Şu anda da Ankara Kulübü Derneğimizde hem Seymenlik geleneğini, Oğuz Türklerinden gelen Seymenlik geleneğine sahip çıkmak, hem Ankara'mızın değerlerine sahip çıkmak, geleneğimizi, göreneğimizi gelecek nesillere elden geldiği kadar orijinal şekliyle tanıtmaya, kabul görmeye, yeni nesillerin öğrenmesine çalışıyoruz.
Aktarmak, evet.
Tabii ki bugün de Elmadağ'dayız. Elmadağ'ımızda da inşallah bugün şubemizin açılışını yapacağız. Elmadağ zaten Türk töresini, geleneğini, göreneğini bilen kadim ilçelerimizden bir tanesi. İnşallah burada da geleceğimizin teminatı gençlerimiz bu derneğimizde seymenlik geleneğini, töresini, büyüğümüze saygı, küçüğümüze sevgi De içine alan Türk töresini daha iyi öğrenecek, daha gelecek kuşaklara öğretecekler diye düşünüyoruz. Biz de inşallah bu vesileyle bugün buradayız. Hayırlı olur Elmadağ'ımıza inşallah bu derneğimiz.
Ve desteklerinizi esirgemeyeceksiniz.
Eyvallah, inşallah tabii ki.
Maddi, manevi.
Tabii ki, tabii ki.
Evet, evet.
Tabii ki Ankara bir bütün. O bütünün Elmadağ da bir parçası. Dolayısıyla Elmadağ Gölbaşı'mızın önemli bir ilçesi, kadim bir ilçesi biraz önce ifade ettiğim gibi. Burada hep beraber bu seymenlik geleneğini, töremizi inşallah sahip çıkıp daha ileriye götüreceğiz. Bir de Elmadağ'ımızın meşhur adı üstünde Elma Dağ, değil mi?
Evet, Elmadağ, evet.
Elmanın en güzel olduğu yer herhalde. Buranın meşhur çiftçilerimizin, hemşerilerimizin yetiştirdiği Elmadağ'a has ürünlerini tanıtalım, yayalım, geliştirelim. Bu noktada da inşallah
KDV sağlayalım diyorsunuz Elmadağ'a.
tabii katkı sağlamak niyetiyle buradayız.
Evet. Evet.
İnşallah hayırlı olur Elmadağ'ımıza, Ankara'mıza, derneğimize, Elmadağ'ındaki hemşerilerimize. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz.
Biz de size çok teşekkür ederiz.
Bu vesileyle inşallah sesimizi de hem Elmadağ'ı hem de Ankara'mızı, hemşerilerimizi duyurmuş olacağız.
Bütün dünyaya duyuracağız Sayın Başkanım.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Evet. Biz size teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Başarılarınız daim olsun başkanım.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Saygı sunuyorum. Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizler de hoş geldiniz.
Önce sizi tanıyabilir miyiz?
Ben emekli öğretmen Yalçın Meraklı. Ankara kültürü ve Seymenlik kültürüne çocukluktan beri aşık olup bu kültürün bizden sonraki nesillere aktarılması için üzerimize düşen vazife neyse onları bizden daha önce bu işe gönül vermiş abilerimizden alıp onu uygulamak için hazır bir şekilde bekliyoruz.
Efendim bugün Ankara Kulübü Elmadağ Şubesi'nin açılışıyla ilgili sizin de görüş ve önerilerinizi alabilir miyiz? Ne söylemek istersiniz?
Efendim, toplumlar öz kültürlerine, sosyal yapılarına sahip çıktığı müddetçe ayakta kalabilir ve kendilerini ileri kuşaklara taşıyabilirler. Günümüzde yozlaşmaya yüz tutmuş Ankara müzikleri ve Ankara kültürünün özüne, atomuna sadık bir şekilde gençlerimize aktarmak ve onları aslına uygun bir şekilde bunları icra etmeye yönelik amaçlı kurulan Seymen Derneğimizin Elmadağ Şubesi umuyorum ki Elmadağ'ımıza ve gençlerimize çok iyi ve hayırlı hizmetler verecektir. Bu konu için elini taşın altına koyan Dinçer Atakan Başkanıma da şimdiden teşekkürler ediyor.
Ve yönetimine
Ayrıca yönetimindeki bulunan arkadaşların da kalitesi ve işleyişine baktığımız zaman son derece verimli ve kaliteli bir yönetim oluşturmuşlar. Kendilerine bir kez daha kutluyorum.
biz de başarılar diliyoruz. Başarılar daim olsun diyoruz.
İnşallah efendim Elmadağ'ımıza, Ankara'mıza ve Türkiye'mize Seymenlik geleneğini yaşatacak olan binamız hayırlı uğurlu olsun.
Amin diyor. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederim. Belediye Başkan Vekilim, Ankara Kulübü'nün Sayın Genel Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleri, Ankara Büyükşehir Belediye'mizin Başkanımızın Başdanışmanı, Demokrasimizin beşiğini oluşturan siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, çok kıymetli muhtarlarımız, çok kıymetli davetler ve bu olayın mihenk taşını oluşturan koç gibi meydanlarda dönen çok değerli seymenlerimiz. Yaklaşık 5 yıl kadar önce Sayın Ömer Ağa Kurt Başkanımın başlattığı Elmadağ'da Seymen Hareketi'nin fiziki bina oluşumu bugün yeni bir süliyete, yeni bir yönetime kavuşmuş ve Ankara kültürüne, Ankara Kulübü'ne, Seymenlik geleneğine, özümüze hizmet etme amacıyla Sayın Dinçer Atakan Başkanım'la yeni binasında sizlere hizmet vermek amacıyla açılış programı tertip etmiş bulunuyoruz. Bu vesileyle sizlere tekrar hoş geldiniz diyorum efendim. Ben kendisini tanıdığımda yıl 1988'de Barut İlkokulu'nda öğretmendim. Dinçer Başkanı da tekstil işiyle uğraşan bir ticaret erbabıydı. Yıllar sonra dedim ki Dinçer Başkanım seni boşuna sevmemişim. Sende de bir sevmenlik kültürü var. Özünde bir sağlamlık var demiştim. Şimdi o anları anarak gülüşüyoruz ve doğru ata oynamışız. Doğru insanı sevmişiz. Ben binanın açılışında büyük emek veren hem ata yadigarı hem geçmişi yad etme hem de geleceğe hizmet etme amacıyla gerçekten büyük emek sarf eden Sayın Dinçer Başkanımı konuşmalar için arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Öncelikle ilçemizde vuku bulan üzücü olaydan dolayı ölenlere Allah'tan rahmet, ailelerine sabır ve başsağlığı diliyorum. Sayın Belediye Başkan Yardımcımız ve meclis üyelerimiz, Ankara Kulübü Derneği Başkanı Doktor Metin Özaslan ve Yönetim Kurulu üyeleri, şube başkanlarımız, seymenlerimiz, muhtarlarımız, sivil toplum örgütlerinin ve siyasi partilerin temsilcileri, Ankara ve Elmadağ sevdalıları, kıymetli hanımefendi ve beyefendiler, Ankara Kulübü Derneği Elmadağ Şubemizin yeni hizmet binasının açılış törenine hoş geldiniz. Şahsım ve yönetim kurulum adına hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şubemizin kurucu başkanı Sayın Ömer Ağa Kurt'tan bir yılı geçkin bir süre önce devraldığım şube başkanlığı görevinde ilk iş olarak derneğimize yakışır bir hizmet binasının oluşması için gerekli çaba ve gayretleri sarf ederek Ankara Kulübü'nün kuruluş yılı ile yaşıt olan burada gördüğünüz dede yadigarı bu binayı yeniden tadil ve tanzim ederek Elmadağ şubemize kazandırmanın sevincini yaşamaktayım.
Bana bu emaneti bırakıp giden aile büyüklerimi de huzurunuzda rahmet ve minnetle anıyorum. Ruhları şad olsun. Şubemiz genel merkezince hazırlanan <clears throat> Atatürk'ün Ankara'ya gelişi, Kızılca Gün, Saya Gezmesi, Ankara Başkent Kültür Yolu Festivali, Atatürk'ün Ankara Hemşeriliğinin 100. yılı ve Ankara'nın başkent oluşu ile birçok etkinliklere katılım sağlayarak bu coşkulu günlerin sevincini birlikte yaşadık. Bundan sonra da yaşamaya devam edeceğiz. Yine geçen yıl yurt dışından Türkiye devletlerden gelen misafirlerimizi Elmadağ'ımızda misafir ederek onları ağırladık. Önümüzdeki günlerde derneğimize yeni üye ve seymen kayıtlarına başlıyoruz. Bu konuda Elmadağ sevdalılarını derneğimize davet ediyoruz. Seymen geleneğimizin yaşatılması ve geliştirilmesi için sizlerden katılım bekliyoruz. Ayrıca Elmadağ Belediye'mizin katkılarıyla yeni seymen çalışmalarımız bundan böyle belediyenin kültür merkezinde devam edecektir. Bundan dolayı da belediyemize ayrıca teşekkür ediyoruz. Şubemizin yeni hizmet binasının açılışına katılım sağlayarak bizleri onurlandırılan Genel Başkanımız Doktor Metin Özaslan ve Yönetim Kurulu üyelerine, şube başkanlarımıza ve seymenlerimize teşekkür ediyorum. Şubemiz etkinliklerine bizlere katkı sağlayan Elmadağ Belediye Başkanımız Sayın Adem Barış Aşkın ve meclis üyelerine, Belediye Kültür Merkezi Müdürümüz Sayın Mehmet Barlas ve ekibine, emeği geçen belediye çalışanlara teşekkür ediyoruz. Bu akşam yapacağımız Anadolu Saz Kahramanı Bayram Aracı Anma Gecesi'nin oluşumunu sağlayan Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Erkut Kıvrak kardeşim ve Mustafa Yelen kardeşime de özellikle teşekkür ediyorum. Burada bulunan herkesi özenle, emekle hazırladığımız bu geceye davet ediyoruz. Açılışımıza katılım sağlayarak bizleri yalnız bırakmayan sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Sıradaki diğer etkinliklerimizde buluşmak dileğiyle sağ olun, var olun.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve ebediyete irtihal eden seymenlerimiz ve yaklaşık bir hafta önce yerin 300 metre altında şehadet şerbetine kavuşan maden işçilerimiz adına sizleri bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Dikkat!
İstiklal Marşı. Açalım.
Korkma sönmez
bu şafak. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzer alsalar. Sönmeden yurdumun üstünde tüter solacak haber. Bir milletimin yıldızıdır parlayacak o benim. O benim milletimin ancak. Çatla kurban olayım, çehreni ey nazlı yar. Kahramanım bir güne bu şiddet bu celal sana olmaz öyküler. Kanlarımız sonda helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Cenab-ı Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmaz inşallah. O bir Seymen, o bir Ankara aşığı. Hangi ilçede, hangi sülale, hangi yemeği iyi yapar, köy köy, ev ev, kişi kişi bilir. Ve o Ankara, o Ankara'ya aşık. Ankara Kulübü Derneği'nin şubeleşmesinde, yurt dışı temsilciliklerinin açılmasında ve Türkiye gündeminde sürekli yer almasında büyük önem ve emek veren Sayın Genel Başkanımız Doktor Metin Özaslan'ı konuşmalar yapmak üzere kürsüye arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sevgili saygıdeğer Hazirun, sevgili Elmadağlılar, hanımefendiler, beyefendiler, evlatlarımız, küçüklerimiz ve yiğit seymenlerimiz. Bugün çok önemli, Elmadağ için anlamı olan, önemi olan iki etkinlik için bir araya geldik. Birisini Elmadağ Şubemizin Yeni çalışma mekanının açılışı da şu anda gerçekleştiriyoruz. Bir de akşam Elmadağ'ımızın Türkiye genelinde namı olan altın tezenesi Bayram Aracı'yı anma gecemiz olacak. Gerçekten Elmadağ için çok çok önemli iki etkinlik. Ancak maden şehitlerimiz var. Birkaç gün önce yaşadığımız çok acı bir olay. Bu ülkede acılar bitmiyor. Şehitler haberi olmayan günümüz neredeyse yok. Son zamanlarda yine Elmadağ'ımızda maalesef acı olaylar yaşanıyor. En son acı haberi de dün akşam aldık. 3 Elmadağlı rahmetli oldu. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum tüm kaybettiklerimize. Geride kalanlara da sabır, başsağlığı diliyorum. Evet, bugün anlamlı bir günde Sayın Başkanımız bizi bir araya getirdi. Elmadağ Şubemizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Güzel bir şube binası. Bu binada aslında tescilli olması gereken hem Elmadağ'ın tarihini, sosyal tarihini de anlatan bir bina konumunda. Ben başta başkanım olmak üzere tüm yönetici arkadaşlarımıza, burada emeği geçen tüm dostlarımıza canı yürekten teşekkür ediyorum. Elmadağ önemli. Ben kendimi Elmadağlı olarak görüyorum. Gittikçe de Elmadağlılığım Ömer Başkanı sayesinde artıyor. Gerçekten de Elmadağ'ın yeri apayrıdır Ankara'nın içerisinde. Elmadağ bir kere dokumalarıyla ünlüdür. Ankara'nın dokumalarıyla ünlü en önemli ilçesidir burası. Elmadağ kilimleri heybe ile başlamıştır bu. Heybe işiyle daha sonra kilime, minderlere, diğer ürünlere dönmüştür ve Türkiye çapında meşhur bir şeyi vardır Elmadağ kilimlerinin. Bizim bunları koruyup yaşatmamız gerekiyor. Elmadağ sazıyla, sözüyle, işte bayram aracıyla gördük. Bir dönem her tarafta yasaklar geliyor. Tüm sanatçılara yasaklar geliyor ama bayram aracıya özel olarak bayram aracı devam edebilir deniliyor. Gerçekten de sazı çalanlar bilirler. Sazın ne diyelim altın tezenesi olan çok çok önemli bir değeri Elmadağ. Biz yeteri kadar anlatamadık. Bayram Aracı'yı da bu yörenin tavırlarını, saz tavırlarını anlatamadık. Bunları anlatmamız gerekiyor. Diğer ilçelerimizde de güzel meyveler, sebzeler var ama İnanın Ayaş Şube Başkanımız buradan bilmiyorum. Ayaş'ın domatesinden çok daha lezzetlisi Elmadağ'da yetişir. Fasulyenin en güzeli burada olur. Meyvenin, sebzenin en güzeli burada olur. Bizim bunları anlatmamız gerekiyor. Elmadağ'ın sandık ürünleri eşsizdir. O kadınlarımızın yaptığı birbirinden değerli el işleri ünlüdür. Bir müzemiz olması gerekiyor. Hem kilim için hem bu el ürünleri için. Elmadağ anlatmakla bitmez. Düğünleri meşhurdur. Çok geldik. Delikanlılığımız burada geçti, gençliğimiz. 3 gün süren, işte sofralar kurulurdu 3 gün boyunca. Şimdi ne kadar devam ediyor bilmiyorum ama bunların hepsi gerçekten bizi biz yapan değerler olması açısından çok çok önemli. Bunları anlatmamız gerekiyor. İşte Ankara Kulübü Elmadağ Şubesi'nin görevi bu. Görevi bu. İnşallah önümüzdeki dönemde bu bina bizim için çok önemli. Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Ama bir haber de aldık belediye başkan vekilimizden. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Bir konak yeri tahsis edip tüm ilçelerimizde bunu planlıyoruz ama Elmadağ'da bir an önce bunu yapmamız lazım. Biraz önce sadece bazılarını sayabildiğimiz bu değerlerimizi anlatabilmek için bir Elmadağ konağı, bir yaşayan müze, içerisinde Elmadağ Kent Müzesi olan, içinde Elmadağ kitaplarının, Ankara kitaplarının olduğu bir kütüphane olan ve içerisinde Elmadağ mutfağının olduğu ve seymenleriyle, bacı erenleriyle, gelenek görenekleriyle, ferfeneleriyle, kına geceleriyle değerlerimizi yaşattığımız ve gelecek nesillere yüzyıllar ötesine aktaracağımız bir konak, bir Elmadağ konağına ihtiyacımız var. İnşallah bunu da kısa zamanda Elmadağ'a hep birlikte kazandıracağız ve bunu yaşatacağız. Elmadağ gerçekten kıymetlidir. Elmadağlı olmak ayrıcalıktır. Dertler çok, sıkıntılar çok mutlaka ama ülkede sıkıntı çok. İşte intihar olayları, maalesef cinnet olayları, tüm bu ne diyelim ülkede yaşanan acıların, sıkıntıların, maddi manevi sıkıntıların baskısı sokağa yansıyor, hanelere yansıyor. Bugünlerde geçecek. İnşallah ileride Elmadağ'ın adını hep birlikte altın harflerle başta Ankara'mız olmak üzere Türkiye'ye ve dünyaya yazdıracağız diyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Hayırlı uğurlu olsun şubemizin açılışı.
Şevket abi buyur. Şevket Hocam da duamızı yapsın.
Öyle mi?
Evet. Şevket Hocam da bizim Elmadağ
İlçe başkanlarımız var, belediye başkan vekilimiz hep birlikte.
Şöyle birlikte tutarak
Önce bir dua yapalım, ondan sonra Amin.
Hadi bir dua yapalım. Dua.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve sallallahu teala cemi'al enbiya'i vel murselin. Ve selametun alel hadirin ve selametun alel gâibin ila yevmiddin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin olan Yüce Allah, şu anda açılışını yapacağımız müesseseyi hayırlara daim eyle. Kardeşlerimize hayırlı ömürler, hayırlı rızıklar, hayırlı maişetler nasip eyle. Emeği geçenlerin rızkını bol eyle ya Rabbi. Duamızı kabul eyle. Allah rızası için El Fatiha.
Ömer Başkan, yaptım başkanım. İlker Başkan gel birlikte şöyle. Hadi hep birlikte tutalım.
Hadi, hadi tutalım, tutalım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah hayırlı etsin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Utandırmasın. Teşekkür ederiz.
Allah utandırmasın.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Saklayalım mı? Sakla, sakla. Tamam.
Al hocam. Saklamak istiyorsun. Buyurun. Burada böyle bir avlumuz. Hocam. Başkanım bu böyle gidiyor. Buradan girelim. Ama
Buyurun.
Geç başla. Hocam gel. Gel arkadaşlar.
Öyle yapayım mı inşallah. Sağ olun.
Bilmiyorum.
Yok, sağ olun. Bir şey olur mu?
Bekleyelim, bekleyelim.
Bir şey olur mu? Merhaba. Nasılsın? Teşekkür ederim. Merhaba. Ne var yok başkanım? İyiyiz. Remzi ben de. Eyvallah. Sağ olun.
Güzel bak, ne güzel burada. Mesela bunları tek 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 yani elden geçirmiş.
Tek tek tek. Tek tek. Aynen.
Bak Fahri Baba'nın resmi de burada. Aslanlar gibi duruyor burada. Ticaretin şeyi. Evet. Ticaretin temeline gelen adam. Bana diyor ki bak Fahri Baba'nın resmini diyor.
Babanı gördün mü?